MoonStar'dan merhabalar. Bugün sizlere Türkiye'nin yeni Savunma Bakanı Yaşar Güler'den söz edeceğim. Ben İrfan Galip Dumlu. Saklı Hayatlar'a hoş geldiniz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 30. Genelkurmay Başkanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin 60. Savunma Bakanı Yaşar Güler. Yakın dönemin pek çok askeri skandalında adı geçiyor Güler'in. Roboski katliamında, Dışişleri Bakanlığı'ndaki telekulak rezaletinde Güler'i görmek mümkün. Hulusi Akar kalkar kalkmaz Yaşar Güler'in oturduğu 3 kritik koltuk var. Genelkurmay 2. Başkanlığı, Genelkurmay Başkanlığı ve Savunma Başkanlığı. En son bakanlık koltuğunu Akar'dan devralırken sergilediği güvensiz ve silik vücut dili haberlere konu oldu. Kısaca Güler'in hayatından söz edelim önce. Bayburtlu bir ailenin çocuğu 18 Eylül 1954'te Ardahan'da doğdu. Fenerbahçeli Yaşar Güler, Demet Güler'le evli bir çocukları var. 71'de Kuleli Askeri Lisesi'nden, Kıbrıs Barış Harekatı'nın gerçekleştiği 74'te de Kara Harp Okulu'ndan mezun oldu. Muharebeci teğmendi, 84'e kadar Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı muharebe birliklerinde komutanlık yaptı. 86'da Kara Harp Akademisi'nde kurmay subay oldu. Hep Hulusi Akar'ın izinden gitti. Silopi'de İç Güvenlik Tabur Komutanlığı yaptı. Bosna Hersek Türk Görev Kuvveti Komutanı Piyade Kurmay Albay Hulusi Akar'ın yardımcılığını da yaptı. 95'te Başbakanlık Askeri Danışmanlığı'nda proje subaylığı görevine atandı. Tam bir proje adamı kendisi. Bu görevini 28 Şubat sürecinde icra etti. Dönemin başbakanları Tansu Çiller ve Necmettin Erbakan'la çok yakın çalıştı. Postmodern darbe döneminde asker-sivil ilişkilerinin oldukça gergin olduğu süreçte askeri kanadın sivil idare içindeki adamıydı Güler. Darbe sonrası hükümet dağılınca o da kariyerine İtalya'da devam etti. Napoli'de NATO Güney Bölge Komutanlığı'nda Muharebe Başkan Yardımcısıydı. Türk Silahlı Kuvvetleri Barış İçin Ortaklık Eğitim Merkezi Komutanlığı ve Genelkurmay Tatbikatlar Şube Müdürlüğü yaptı. 2001'de 10. Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'in onayıyla general oldu. 2005'te tüm generalliğe terfi etti. 2007'de Ergenekon ve Balyoz davaları sürecinde arkadaşları, komutanları hapse girerken Güler'in kariyerinde bir aksama olmadı. Davalar sürerken 2009'da Korgeneral oldu. Harita Genel Komutanlığı, 4. Kolordu Komutanlığı ve Genelkurmay İstihbarat Başkanlığı yaptı. Savaş uçaklarıyla 17'si çocuk, 34 sivilin katledildiği Şırnak'taki Roboski katliamı sırasında askeri istihbaratın başındaydı. Sonra ödülünü aldı. 2013'te Orgeneral yaptılar kendisini ve Genelkurmay 2. Başkanlığına getirdiler. Jandarma Komutanlığı da yaptı, Kara Kuvvetleri Komutanlığı da. Cumhurbaşkanı'nın kararnamesiyle 2018'de Genelkurmay Başkanlığı görevine atandı. Roboski soruşturmasına bakalım hemen. Çünkü Güler'in rolü çok kritik burada. Soruşturma belgelerine göre subaylar bunlar kaçakçı diye uyarıyor karargahı. Dönemin Genelkurmay İstihbarat Başkanı Orgeneral Yaşar Güler görüntüleri izleme merkezine gidiyor. Eldeki görüntüleri izliyor. Verileri alıyor. Kurmaylarının değerlendirmelerini de dinliyor. Ne tür bir harekat yapılacağı konusunu görüşüyorlar. MİT, Emniyet ve askeri istihbaratın PKK'nın bölgede eylem yapacağına ilişkin aktardığı bilgiler, duyumlar var. Fehman Hüseyin'in de o günlerde bölgeye yakın olduğu belirtiliyor istihbarat kaynaklarına göre. Karargaha 27 Aralık 2011 gecesi MİT'ten bir duyum geliyor. Hakan Fidan'ın başında olduğu MİT, teröristlerin gruplar halinde intikal ettiğini ve sınıra yönelik bir hareketlenme olduğunu bildiriyor Yaşar Güler'e. Sonra İHA'lar havalanıyor. Onlardan gelen görüntülerde terörist grup olarak yorumlanıyor. Sonra da durum önce 2. Başkan Hulusi Akar'a, ardından da Genelkurmay Başkanı Necdet Özel'e iletiliyor. Jetler havalanıyor, katliam yapılıyor. Sonra mahkeme kuruluyor. Kimi askerler hapse atılıyor, kimisi emekli ediliyor. Askeri istihbaratın başı Güler'se subaylarını ateşe atıyor. Grubun tümünün veya bir kısmının kaçakçı olabileceği konusunda herhangi bir bilgi tarafıma iletilmemiştir diyerek kendini savunuyor. Hem de bu ifadeyi baş sorumlu olduğu bir davada tanık sıfatıyla yapıyor. Tam AKP iktidarının sevdiği hareketler bunlar. Güler'in bugün Savunma Bakanlığı koltuğuna oturtulmasının arkasında da bu kişisel özellikleri var. Roboski davasında ne oldu dersiniz? Neredeyse tamamı aynı aileden 34 insanın katledildiği olayla ilgili Diyarbakır Cumhuriyet Savcılığı görevsizlik kararı verdi. Askeri savcılıkta kovuşturmaya yer olmadığına hükmetti. Olay kapatıldı gitti.
Türk ordusunda 2000'li yıllarda iki gruptan söz edebiliriz. AKP'ye yakın olanlar ve uzak duranlar. Hilmi Özkök, Necdet Özel, Hulusi Akar gibi askerler AKP'nin rahat çalışabileceği isimlerdi. Onların karşısında ise İlker Başbuğ, Yaşar Büyükanıt, Işık Koşaner gibi AKP'den uzak, laik, Kemalist çizgide duran askerler vardı. Yaşar Güler de aslında ikinci grupta yer alan bir profile sahipti. Yıllar önce Kemalistlerin dört elle sarıldıkları, geleceklerini onda gördükleri bir isimdi. Fakat filmin sonunda Güler AKP'nin sadakat timsali bir neferi haline geldi. Bu noktada kırılma anı 2009-2010. Ergenekon davalarında iktidarın dokunmadığı komutanlardan olan Yaşar Güler, Hayrun Nisa Gül haberleriyle medyanın dikkatini çekti. Safını netleştirmeye çalıştığına dair önemli bir simge bu olay. 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve eşi Hayrun Nisa Gül 22 Ekim 2010'da Kayseri'ye gidiyordu. Ankara Esenboğa Havaalanı'nda uğurlama töreni vardı. Ankara Garnizon Komutanı Korgeneral Yaşar Güler de törene katıldı. First Lady Gül'le tokalaştı. Hayrun Nisa Gül başörtüsü nedeniyle resmi karşılama törenlerine katılamıyordu. Resepsiyonlarda varlık gösteremiyordu. Bunları yapabilmesi için eşinin Cumhurbaşkanı seçilmesinden sonra tam 3 yıl beklemesi gerekti. Güler'in havaalanındaki törende Hayrun Nisa Gül'ün elini sıkması işte tüm bu tartışmaların sona ermesini sağladı. MHP'li paşaların Tayyip Erdoğan için ayağa kalkmadığı günlerden bugünlere gelmek kolay olmadı elbette. Devam edelim. Özellikle Şırnak Uludere'deki katliamın yaşandığı günlerde MİT Başkanı Hakan Fidan, üst düzey PKK yöneticisi Fehman Hüseyin'in yakalanmasına ya da öldürülmesine ilişkin ortalığı ateşliyordu. PKK'lı bir yöneticinin öldürülmesi durumunda sükse yapacağına inanıyordu. Yıl 2011, MİT Başkanı birinci yılında kendini göstermek istiyor. Roboski'de olay ellerinde patlıyor. Detaylarını az önce aktardım. İşte o dönemdeki suç ortaklığı bu dönemde de bakanlıklarla taçlandırıldı. Fidan şimdi dışişlerinin başında, Güler savunmanın başında. Müthiş ikili Türkiye sınırları içindeki o suç ortaklığını sınır ötesine de taşımak istedi. Dışişleri Bakanlığı'ndaki meşhur toplantıyı bilmeyen yok. Fidan'ın parlak fikrinin tam anlamıyla önüne yattı Yaşar Güler. Hemen o toplantının detaylarını aktaralım. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, MİT Müsteşarı Hakan Fidan, Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı Feridun Sinirlioğlu ve Genelkurmay 2. Başkanı Orgeneral Yaşar Güler Suriye'ye müdahale konusunu görüşüyorlardı.
2014'te YouTube'a ses kaydı düştü. Hükümet hemen yayın yasağı getirdi ama ortalık karıştı. Görüşmede MİT Başkanı Suriye ile nasıl savaş çıkaracağını anlatıyor. Gerekirse Suriye'ye 4 adam gönderirim, Türkiye'ye 8 füze attırır, savaş gerekçesi üretirim. Problem değil o. Gerekçe üretilir, olay böyle bir iradenin ortaya konması. Biz savaş iradesi ortaya koyuyoruz. 2000 tır silah gönderdik diyor. O da yetmezse Süleyman Şah Türbesi'ne de saldırtırız diye ilave ediyor. Güler de yani bu silahlı kuvvetler her dönemde sizlere lazım olan bir tool diyerek karşılık veriyor. Yani yapacağınız iş direkt savaş sebebi diyor. Nasıl bir tuzak kurduklarının son derece bilincinde. O günlerde iktidar olayın siber ve elektronik saldırı boyutunu öne çıkarmak isterken toplantıda konuşulanların içeriğini hukuk sopasıyla, haber yasaklarıyla gizlemeye çalışmıştı. İşte Yaşar Güler o toplantıyla rüştünü ispat ediyor. Kemalistlerin dümen suyundan çıkıp AKP limanına çeviriyor rotasını. O dönemin Hulusi Akar'ı biraz daha dirayetliydi. Yaşar Güler ise daha esnek hareket edebileceğinin sinyalini net şekilde verdi. Ardından 15 Temmuz 2006'ya gelindi. Ordunun başındaki Akar bulunduğu önemli konum nedeniyle vazgeçilmezdi. Eski ordu ile yeni ordu arasında bağ kurması beklendi kendisinden. O da bunu sağlıklı bir şekilde başardı. Dolayısıyla Genelkurmay Başkanlığı ve sonrasında da Savunma Bakanlığı görevlerine devam etti. Eski ordu NATO'cu, Atatürkçü kimliğe sahip. Yeni orduysa Erdoğancı, melez bir yapıyı temsil ediyor. İki ordu arasında köprü olan Akar ne tam olarak üniformasından sıyrılabildi ne de bakanlığında giydiği takım elbise üzerine tam oldu. Ne eskinin ne de yeninin adamı olamadı. Şimdi onun yerine geçen Yaşar Güler takım elbisesini giydi. Erdoğan'ın hibrit ordusu da ona bağlandı. Bu arada güvenlik bürokrasisi yeniden şekillendi, şekillenmeye devam ediyor. İçişlerinde Erdoğan'ın adamı Ali Yerlikaya var. Dışişlerinde Erdoğan'ın sır küpü var. Savunma Bakanlığı'nın başında da Erdoğan'a tam bir sadakatle hizmet edecek Yaşar Güler var. Zaten kardeşi Atilla Güler de Haziran 2015 genel seçimlerinde AKP'den Bayburt milletvekili aday adayı olmuştu. Artık onlar aile boyu AKP'liler. Genetik olarak AKP'ye uyumlu değil Güler, İslamcı değil, fakat Necdet Özel gibi, Hulusi Akar gibi isimlerin gerisinde dursa da iş bitirici özelliği Erdoğan tarafından keşfedilmiş bir isim. Eskiyle kıyasladığımızda geçmişin Genelkurmay Başkanı'yla bugünün Savunma Bakanı aynı görevi icra ediyor. Yeni Türkiye'nin hibrit ordusunun başında artık Güler var. Savunma, İçişleri ve Dışişleri Bakanlıkları tam anlamıyla saray çarkının dişlileri gibi hareket edecek.
Tabii Yaşar Güler'in yükselişinde önemli bir dönüm noktası 15 Temmuz. Sonrasında kurulan mahkemelere bakarak adalet dediğiniz o kadar da adil değil demek ki dedirtmeyi başarıyorlar her seferinde. Millete, yönetenlere bir başka uyarı daha yapılıyor. Ya bugün vatan haini denilenler vatan haini değil de onları suçlayanlar gerçek vatan haini ise diye. İşte 15 Temmuz böyle karma karışık bir muamma. Yaşar Güler de yine o muammanın tam ortasında duruyor. Resmiyette kabul gören hikaye şu. Genelkurmay karargahında 15 Temmuz günü saat 14'te önemli bir toplantı var. Genelkurmay 2. Başkanı Orgeneral Yaşar Güler başkanlık ediyor toplantıya. O sırada MİT Başkanı Fidan Güler'i arıyor. Komutanım bugün MİT müsteşarlığına bir tane subay geldi. Çok önemli şeyler söyledi. Ben şimdi size yardımcım Sebahattin Bey'i gönderiyorum. O size teferruatını anlatacak diyor. Yaşar Güler de ayrıntı sormadan tamam bekliyorum cevabını veriyor. Sonra müsteşar yardımcısı Güler'in makamına gidiyor. MİT'e öğleden sonra kara pilot binbaşı olduğunu söyleyen bir şahsın geldiğini aktarıyor ve gece Hakan Fidan'ı alacaklarmış diyor. Güler konuyu önemli buluyor ve Akar'a bildiriyor. Uygun görürseniz Hakan Bey'i hemen buraya çağıralım diye de öneride bulunuyor. Hulusi Akar da hemen Hakan Fidan'ı arayıp Genelkurmay'a çağırıyor. O da bunlar gece beni alacak askerler olabilirler mi demiyor, hemen gidiyor. Toplantı yapıyorlar. Sonrası da herkesin malumu. Tabii öğleden sonra bunları yaşayan Fidan akşamda Diyanet İşleri Başkanı ve Suriyeli muhaliflerin komutanıyla akşam yemeği yiyor. Yaşar Güler o karanlık gecedeki rolünü perdeleyecek alternatif bir hikaye anlatsa da aslında neler oldu mahkeme kayıtlarına bakarak görülebiliyor. Güler 15 Temmuz'da Genelkurmay 2. Başkanıydı. Darbe iddialarına ilişkin Genelkurmay Başkanlığındaki eylemlerle ilgili 221 sanığın yargılandığı davaya bakalım önce. Sıkı yönetim mesajlarında imzası bulunan Kurmay Albay Cemil Turhan, Yaşar Güler'in emri ve üssü olan Tuğgeneral Mehmet Partigöç'ün bilgisi dahilinde mesajları çektiğini söylüyor. Güler'in adı 15 Temmuz'da bağlantılı olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki fişlemelerde de geçiyor. Ankara 23. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen dava var. Sanıklardan Yüzbaşı Yavuz Keçeci listelerin hazırlanmasının her aşamasında Güven Şaban Albay bizzat kendisi ilgilendi. Listenin hazırlanmasında Emniyet İstihbarat Daire Başkanlığı'yla sıkı koordinasyon içindeydik diyor.
Aynı davada sanık Oğuz Akkuş da bu bilgiyi doğruluyor ve Güven Şaban'ın ikinci başkan Yaşar Güler'in adamı olduğunu vurguluyor. Fişlemeci Jandarma İstihbarat Albay Güven Şaban'la Yaşar Güler arasında hiyerarşik bir bağ yok. Ancak 15 Temmuz gecesi Şaban Güler'in yanında. Burası ilginç. Mahkemede neden Güler'in yanına gittiğini sorusuna alay edercesine hatırlamıyorum cevabını veriyor. Yaşar Güler'in anlattığına göre 15 Temmuz akşamı makam odasına 10 askeri personel giriyor. Yere yat diye bağırıyorlar, yere yatırıyorlar. Kafasına basıyorlar, ellerini bağlıyorlar. Daha sonra da Akıncılar üstüne götürüyorlar. Eski Hava Kuvvetleri Komutanı Akın Öztürk de Güler'in gözlerini, ellerini ve ayaklarını çözüyor. Darbeye kalkışanları manyak olarak nitelendiriyor ve onları darbe girişiminden vazgeçirmeye çalışıyor. Bunlar Yaşar Güler'in ifadeleri. Akın Öztürk'ün anlattıkları da buna paralel. Güler'i kurtardıktan sonra Akıncı'da Hava Kuvvetleri Komutanı Abidin Ünal ve havacı bazı generalleri de kurtarıyorlar birlikte. Sonra Öztürk ve Ünal Hava Kuvvetleri karargahına gidiyor. Yaşar Güler ise evine dönüyor. 15 Temmuz sonrası 28 Temmuz 2016'daki Yüksek Askeri Şura toplantısında alınan kararla Jandarma Genel Komutanı oldu Yaşar Güler. 2 Ağustos 2017 tarihinde gerçekleşen Yüksek Askeri Şura toplantısında alınan kararla da Kara Kuvvetleri Komutanlığı görevine getirildi. Böylece Cevdet Sunay ve Hulusi Akar'ın ardından Ordu Komutanlığı yapmadan Kara Kuvvetleri Komutanı olan 3. isim oldu. Dedik ya hep Akar'ın izinde diye. Burada da kaderleri benzeşiyor. Temmuz 2018'de Erdoğan Akar'ı bakan yapınca Güler Genelkurmay Başkanı oldu. Yeni sistemde Cumhurbaşkanı'nın atadığı ilk Genelkurmay Başkanı Yaşar Güler. Haftasına Erdoğan Kara, Deniz ve Hava Kuvvetleri Komutanlıklarıyla Genelkurmay Başkanlığı'nı ayrı ayrı Milli Savunma Bakanlığı'na bağladı. Böylece Genelkurmay'a bağlı bir askeri birim kalmadı. Genelkurmay Başkanlığı sembolik bir kuruma dönüştü. 5 yıldır sembolik bir görevde askerlik yapan Yaşar Güler sabrın sonu selamettir diye diye bugünlere geldi. Yaşar Güler'in tarihinde çok kritik bir dava süreci daha var. Onu da anlatıp bitirelim. İstihbarat Başkanlığı döneminde yaşanan İzmir'de casusluk soruşturması bu. Ağustos 2010'da bir e-postayla gelen istihbarat üzerine soruşturma açılıyor. Aralarında muvazzaf askerlerin de bulunduğu 357 asker sanık. Devletin gizli bilgi ve belgelerini yabancı istihbarat servislerine vermekle suçlanıyorlar. Bal tuzaklarıyla fuhuş çetelerinin elinde madara olmuş koca bir organizasyon var ortada. Ele geçirilen 700 belge var. Bunların gizlilik derecesinin anlaşılması için Genelkurmay İstihbarat Başkanlığı'nda 9 kişilik bir komisyon kuruluyor. Bu komisyon belgelerin çok gizli olduğuna karar veriyor. Belgelerin arasında eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ'un konuşması, Telefon rehberi ve kamuya açık bazı raporlarda bulunuyor. Bu nedenle çok gizli tespitinin hatalı olduğu vurgulanıyor. Bir skandalın üstünün örtülmesi istenmiyor. Genelkurmay Adli Müşaviri Muharrem Köse ve dönemin İstihbarat Başkanı Yaşar Güler ise olayın kamuoyu tarafından duyulmasını istemiyorlar. Dava sonunda sanıkların tamamı beraat ediyor. 2016 yılında bu dava ile ilgili kumpas iddialarına yönelik bir soruşturma başlatılıyor. Klasik zaten kumpas davası açılmazsa olmaz bu tür işlerde. Ordunun içine kadar sızan fuhuş çeteleriyle mücadele edemedikleri için kumpas kalkanıyla korumaya alıyorlar kendilerini. Nisan 2016'da hazırlanan iddianamede Güler hakkında da bazı iddialara yer veriliyor. İlk davanın sanıkları arasında yer alan Kurmay Albay İrfan Bulut'un komisyonda belgeleri inceleyen bir kişinin gizlilik derecesiyle ilgili hazırlanan çizelgeye itiraz ettiği ancak Güler'in bu kişiyi azarlayarak heyetten çıkardığı anlaşılıyor. Casusluk davasına yönelik kumpas iddiaları hakkında açılan soruşturmada yargılanan isimler arasında Yaşar Güler yer almıyor. Bugün Saklı Hayatlar'da Yaşar Güler'in hikayesini anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.